Bani, hazırlandın mı? Bani? Kızım kalk, okul vaktin geldi hadi. Annenin de ofiste önemli bir işi var. Ofise giderken seni de bırakacağım, hadi.
Anne, ben bugünkü derslere gitmek istemiyorum.
Neden istemiyorsun bakayım?
Anne, ben biraz hastayım galiba.
Ne oldu? Ne oldu bakayım sana? Ha? Aa evet, gerçekten ateşin çıkmış Bani. Sorun değil. Bugün derse gitmesen de olur. Ben hemen ofisi arayıp hasta olduğunu söylerim, tamam mı? Bugün izin alayım.
Anne, sen işe git. Senin ofiste önemli işlerin var değil mi? Ben birazdan iyileşirim.
Hayır kızım, seni burada yalnız bırakır mıyım?
Anne, ben evdeyim. Hem sen de zaten sonra geleceksin. Sen git şimdi anne.
Normalde sürekli işe gitmemi engellemek için bahaneler üretiyordun ama bugün...
Çünkü artık büyüdüm anne.
Benim Bani'm büyümüş de herkesle ilgilenir olmuş. Tamam, gideyim mi?
Evet anne, gerçekten gidebilirsin.
Eğer kötü hissedersen hemen anneni arıyorsun. Ben hemen yanına gelirim, tamam mı? Görüşürüz.
Artık rahatız. Annem gitti. Hadi çıkın dışarı.
Bani, bu doğru değil. Sen de görmedin mi? Annen hasta oldun diye nasıl üzüldü.
Çünkü ben onun biricik kızıyım. Hem merak etmeyin, bu çok uzun sürmeyecek. Ama amca, bu ne kadar güzel bir fikirmiş.
Gördünüz mü? Ben size söylemiştim. Soğanla insanın ateşi çıkıyor.
Ama babacığım, sen bunu nereden öğrendin?
Hatırlamıyorum. Öyle aklıma gelince size söyledim.
Bu arada artık annem evden gittiğine göre biz de çıkabiliriz.
İyi fikir. Hadi gidelim. Babacığım olur mu? Sence nasıl fikir baba?
Lütfen.
Lütfen.
Kızlarım birlik olduğuna göre başka çarem var mı?
Harika. Amca, ben de mi kızın oldum?
Benim güzel kızımın dostu da benim kızımdır.
Yaşasın. Hadi gidelim.